Sana farklı olduğunu söylüyor. Sadakatin her şey olduğuna, aldatmanın düşünülemez olduğuna yemin ediyor. Ve sen ona inanmak istiyorsun. Ama içten içe bir şeyler ters gidiyor. Güzel olduğu için, yalnız olduğun için, bu seferin farklı olmasını umduğun için bunu görmezden geliyorsun. Gerçek şu ki, bir kadın sadık olduğunu ısrarla söylemek zorunda kaldığında, sana zaten sadık olmadığını göstermiş oluyor. Bunu yirmi üç yaşımda öğrendim. Müthiş biriyle tanıştım. Oyunculardan nefret ettiği ve tek bir iyi adam istediği konusunda doğru şeyleri söyledi. Altı ay sonra, dört kişiden biri olduğumu öğrendim. İşaretler ortadaydı ama görmeyi reddettim. Erkekler bunu anlamıyor. Sadakat, yeterli sevgi veya parayla inşa edilebilecek bir şey değildir. Ya D N A'sında vardır ya da yoktur. Sadakatsiz bir kadın her zaman sadakatsiz olacaktır. Her kadın farklı olduğunu iddia eder. Ama davranışlar asla yalan söylemez. Kalıplar asla yalan söylemez. Tarih asla yalan söylemez. Sinyallere dikkat edin. Reklam yapıyormuş gibi giyiniyorsa, öyledir. Ve senin reklamını yapmıyor, zaten satın almışsın. Sosyal medyası bir susuzluk tuzağı galerisi ise, bir ilişki değil, bir kitle inşa ediyor. Daha önce çılgın bir parti kızıysa, değişmedi. Sadece bunu gizlemeyi öğrendi. Bu programlama kaybolmaz. Hayat rutinleştiğinde yeniden ortaya çıkar. Kendini erkek arkadaşlarla çevreliyorsa, onların arkadaş olmadığını anla. Onlar yedekler, sırasını bekliyorlar. Her eski sevgilisi istismarcı veya narsist ise, sana bir kalıp gösteriyor demektir. Herkesi suçla, sorumluluk alma ve bir sonraki kurbana geç. Özetle, sadık bir kadın bunu sessizce gösterir. Bunu ilan etmesine, açıklamasına veya savunmasına gerek yoktur. Bunu söyledikleriyle değil, yaşam tarzıyla kanıtlar. İşaretleri görmezden gelirsen, kız arkadaşının farklı olduğunu düşünen kırık erkeklerin listesinde bir isim daha olursun. Bazı kadınlar asla tatmin olmaz. Ne kadar ilgi, şefkat veya istikrar verirseniz verin, asla yeterli olmaz. Kuzenimin başına gelenleri gördüm. Kız arkadaşının istismarcı ilişkiler geçmişi vardı. Farklı olacağını, kurtarıcısı olacağını düşünüyordu. İki yıl sonra, en yakın arkadaşıyla gizlice yatarken insanlara duygusal olarak istismarcı olduğunu söylüyordu. Arkadaşı travmadan iyileşmesine yardımcı oluyordu. Sürekli yarattığı travma. İşte gerçek şu. Bu kadınlar kaosla beslenir. Huzurla baş edemezler.
İşler sakinleştiğinde çatışma çıkarırlar. Hayat güzelken sorunlar yaratırlar. Sürekli duygusal iniş çıkışlara ihtiyaç duyarlar ve düzenli drama yeterli olmadığında tırmanırlar. Aldatmak sadece bir başka heyecana dönüşür. Gizlice ilişki yaşamak, yalan söylemek, yakalanma tehlikesi. Mesele senin yetersiz olman değil. Mesele onun yoğunluğa bağımlı olması. Sınırları nasıl ele aldığına dikkat edin. Onlara saygı duyuyor mu, yoksa onları sınıyor mu? Eski sevgiliye mesaj atmamak gibi küçük sınırlar, sadakat gibi büyük sınırlar için pratiktir. Küçük şeylere saygı duymuyorsa, ciddi olanlara da saygı duymaz. Tepkisi her şeyi anlatıyor. Bir diğer uyarı işareti, çok hızlı hareket ediyor. Haftalar içinde seni seviyorum diyor, anında taşınmak istiyor, sanki yıllardır birlikteymişsiniz gibi davranıyor. Bu tutku değil, istikrarsızlık. Anında bağlanan kadınlar, aynı hızla da ayrılırlar. Size asık değiller, asık olmaya asıklar. Ve daha parlak bir seçenek ortaya çıktığı anda atlarlar. Sonra sürekli karşılaştırmalar var. Eski sevgilisi daha uzundu. Arkadaşının erkek arkadaşı daha çok para kazanıyor. O ünlünün karın kasları daha iyi. Zararsız değil, alışveriş gibi. Şu an için en iyi ürünsünüz. Ama o her zaman bir üst seviyeye geçmenin peşinde. Sadık bir kadın karşılaştırma yapmaz. Seçer ve hepsi bu ve gizliliği göz ardı etmeyin. Kilitli telefonlar, gizli uygulamalar, girmenize izin verilmeyen özel hayatlar. Bunlar gizlilik değil. İşte bu bölümlere ayırmadır. İnsanlar ancak saklayacak bir şeyleri olduğunda hayatlarını bulurlar. Sadık kadınlar şeffaftır çünkü saklayacak hiçbir şeyleri yoktur. Son olarak, en büyük belirleyici, geçmiş davranışlar. Daha önce aldattıysa, tekrar aldatacaktır. Diğer kadın olduysa, bunu tekrarlayacaktır. İnsanlar değişmez, sadece saklanma konusunda daha iyi hale gelirler. İhanet üzerine kurulu bir temel, bataklık gibidir. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, batacaktır. Çoğu erkeğin kabul etmeyeceği nokta şudur. Sadakatsiz bir kadını sevip sadakat kazanamazsınız. Onu özveriyle, sabırla veya fedakarlıkla düzeltemezsiniz. Tek çözüm, uzaklaşıp standartlarınızı yükseltmektir. Sadece güzel bir şişede diye zehir içmeyi bırakın. Acı gerçek mi? Çoğu erkek kırmızı bayrakları görür ama görmezden gelir. Biz farklıyız. Bana bunu yapmaz diye düşünürler. Yanlış. Siz farklı değilsiniz. O demiyor. Ve sonunda sana ihanet ettiğinde, görmezden gelmeyi seçtiğin her uyarı işaretini hatırlayacaksın. Sadık kadınlar vardır. İstikrarlıdırlar, tutarlıdırlar, kaos veya karşılaştırma oyunları aramazlar. Ancak erkekler genellikle onları görmezden gelirler çünkü istikrar, dramaya kıyasla sıkıcı gelir.
Eğer kaosa bağımlıysanız, sizi mahveden kadınları seçmeye devam edersiniz ve buna aşk dersiniz. Denize. Bu işaretlere sahip birini seçerseniz, kurban değil, gönüllü olursunuz.